Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Angry Birds Space serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar, buzul gezegeni tamamen bitirmiştik zaten. 29. bölümde zaten direkt oynamaya başlamıştık. 30. bölümde zaten boss direkt gelmiştik. Ve arkadaşlar videoyu beğenirseniz videoyu like abone olmayı unutmayın. Buzlu gezegenden sonra Ay'a geçmiştik. Ay'ı da ilk 10 bölüm zaten tamamlamıştık ve ondan sonra yemek dünyasına geçmiştik. Yani bu işte abur cubur dünyası diyeyim ben ve ilk 10 bölümüne kadar oynamıştık. Dün biraz daha kötüydüm arkadaşlar. Bir dün yani hastalığım falan var. Hala devam ediyor da bir bayağı azaldı. Bir de dün hıçkırık falan, bir de videonun ilk dakikaları onunla uğraşmıştık. Ama şu an bu videoda yani bugün daha da iyiyim Allah'a şükür arkadaşlar. Daha da iyi olacağım. Ama şu an iyiyim arkadaşlar. Şu an bir sıkıntım yok yani. Bundan önce Stick War Legacy'nin görev videosunu zaten attım. Yani onu dememe gerek yok. Ve 10. bölümle başlayalım. Şimdi en son videoda şöyle sırlar gelmişti. Hiç oynamıştık. Yani bu bölümden itibaren gelmişlerdi. Şimdi ben şimdi bölümü tabii yani öğrenmek lazım. Nasıl bölünmüş, nasıl bir yani olayı neymiş değil mi arkadaşlar? Yani bunlar önemli şeyler abi. Şimdi şöyle assam aslında ne oldu biliyor musunuz? Adam öyle döner döner, ondan sonra gelir. Oradan hasarı bir yapıştır. Aslında harbi çak harbi şöyle yapsak. Şöyle adam kafasına bam diye geçirse ama gördüğünüz gibi vurdu öldü ama onlar ağır arkadaşlar yani. Ha evet arkadaşlar, yeni kuşumuz da açıldı, hatta yeni kuşumuz 11. bölümde açılıyormuş demek ki. Yeni kuşumuz arkadaşlar bu zaten ikinci oyunda da vardı. Atıyorsunuz şişiyor arkadaşlar ama burada ayrı bir seviyorum yani. Burada orada demiştim zaten bir anda bakın böyle bir anda şişiyor ve orada pek böyle çok şeydi böyle nasıl diyeyim esnekti böyle, o yüzden böyle birazcık güçsüz kalıyordu. O burada bayağı iyi arkadaşlar, bakın atıyorsunuz bir anda bakın kafaya dönüyor. Bom diyor zaten. Bayağı iyi arkadaşlar yani bu oyunda ya ben bu oyunu seviyorum abi. Şimdi şöyle atsak, full güçlü atmasak böyle bir şey deneyeceğim bir dakika. Abi yani aynen abi çok güzel, o devrilseydi ay çok güzel olacaktı. Şöyle batalım abi, ondan sonra şöyle gelsin. Şöyle bir tane vursun, ondan sonra o devrildi, o artık öldü. Ondan sonra zaten ne kaldı? Bir tane şu adam kaldı. Abi adam ölmemiş. Arkadaşlar hile var. Niye adam ölmüyor ya valla. Ben o kadar uğraştıydım o adamın ölmesi için. Haksızlık var. Şöyle atsak. Şöyle gelse bin koysa, ondan sonra bir tane de şöyle koysak biz. Yok abi etkisi olmadı. Tamam. Şöyle atsam.
Tamam, bu sefer aldık arkadaşlar. Bu sefer bölümü almış olmamız lazım. Evet. Muhteşem. Gerçekten güzel arkadaşlar. Ve şöyle attık arkadaşlar. Şimdi dur. Yeni bölüm dur. En baştan başlayalım. Yeni bir bölüm. Evet, gene şu tombik domuzlardan var. O tombik domuzları, hatta harbi bu bölüm güzel bölümmüş. Bonus bölüm gibi bir şey. Bakın ölmüyor, gördünüz mü? O kadar kafasına taş tahta falan düştü. Ölmedi yani. Gerçekten terbiyesiz bir arkadaş. Yemiş yemiş. Öyle olmuş yani. Ha, son hali o. Onun daha da büyük gelecek arkadaşlar. Bu videoda muhtemelen, hatta kesin diyebilirim. Bu gezegenin boss'uyla savaşacağız. Ve evet, oradan roket uçtu abi, bildiğiniz roket uçtu yani. Şimdi şöyle atsam. Şöyle atsam öldü. Ondan sonra şöyle yapsam. Şöyle yapsam çok güzel abi. Öldü öldü ya, öldü. Çok güzel, zaten taşlar mısırlar tek atıyor. Yani o yandan tabii güzel oluyor. Şimdi bu bölüm nasıl bölüm abi? Bu bölüm ben direkt attım bir şey ama. He, bir dakika, şurada bir taş var abi. Dur abi, öğrenmem lazım. Arkadaşlar hemen bir dakika. Zaman gerekiyor abi. Şimdi bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Ne oluyor? Bunu yaptık tabii. Bunu yaptık. Ama ne oluyor? Şöyle hizadan öldürsem çok güzel olur. Abi efsane ya valla. Çok güzel vuruş ve abo wow abi yanlış yaptım bu arada. Hayır. Düşseydiydi. Yalnız abi orada daha gerçekten güzel vuruş yaptım ya valla. Çok güzel. Şimdi sonra gene atalım abi. Sonra evet, bir şeyler dedim. Abi. Aynen, çok güzel, o öldü mü öldü mü öldü mü? Hadi abi, ölseydi iyiydi. Daha demin ben çok büyük bir hata yaptım. Ölmüş abi, tam çok güzel öldüyse zaten tamam arkadaşlar. Daha demin aslında biz bu bölümü geçmiştik yani derken evet, şurada bir bonus şey var, yumurta var, altı yumurta. Hemen onu da alalım. Zaten bu altı yumurtalı genelde anca çakla alabiliyorsunuz. Başka bir kuşu alamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ya böyle altlara falan koyuyorlar. Oralara ulaşamıyorsunuz yani. Hadi yörünge olsa neyse yani, atmosfer olsa. Çok güzel. Muhteşem. Ve birkaç gün sonra arkadaşlar yeni seriye başlayacağız. Çünkü Çağlar Boyu Savaş serimiz bitecek. General sonra bitecek. Yeni bir seriye başlayacağız. Ondan sonra yeni bir seriye daha başlayacağız arkadaşlar. Derken evet, buradaki olay çok farklı arkadaşlar. Bakın şurada çaklar var. Tam şurada. Şurada üstümüze bomba kuş. Şurada şişman kuş ama onların işlevi yok arkadaşlar. O yüzden değişik bir şey yapmışlar. Yani harbiden ilginç. Ama bu bonus level kolay arkadaşlar. Bu bonus level'ı ben kolay diye şey yapmışım. Ve burada kral var arkadaşlar. Kral da ayrıyetten. Kral da eklemişler abi.
Nasıl atsam şurada mısır var ama. Bir şey olur mu? Yo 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 yo. Evet tamam. Şunu da kafasına konsak zaten bu bölümü bitiriyoruz. Çok güzel. Evet, bu altın yumurta gezegeninde artık altın yumurtanın bizi ışınladığı yer mi diyeyim. Öyle arkadaşlar, bonus level'ımızda geçtik, gerçekten güzel. Şimdi. Abi orayı bir patlattık ince ayardan. Bayağı ince ayardan hatta yani. Biraz değil bayağı. Abi çakı çok güzel kullanmam lazım. Yani çakı güzel kullandığınızda harbiden güzel oluyor yani. Bayağı avantajlı oluyorsunuz. Bakın mesela böyle. Ama yani oradaki domuz da öyleydi. Çok tatlı olacaktı. Bir dakika abi. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle atsam. Tamam mı? Şöyle attım diyelim. Şuradaki otları kırsak onlar bir hareketlenir mi acaba diye düşündüm ama. Dur abi, dur dur dur. Biraz denememiz lazım arkadaşlar. Biraz denememiz lazım. Oradaki domuzu öldürdük. Asker domuzu. Abi bunlar da devrilirse çok iyi. Ya bir de böyle bir şey var abi. Devrilmiyorlar ya. Tamam, bunları öldürdüm tamam abi. Ama bunlar işte ya. Bunlar. Abi hadi öl, hadi öldürsün ya abi. Ya terbiyesiz ölmedi ya. Vallahi abi ne kadar uyuz bir bölümmüş. Aynen işte, aynen ben tahmin ettim. Bunu yapmamız gerekiyordu. Çok güzel bak. Hatta bir kuş da fazladan kaldı. Baksana abi, bu kadar basit değil yani. Biraz aceleci mi davrandım acaba? Abi bu niye gıcık bir bölümmüş ya valla. Şimdi kuşlar üstünüze salacağım harbiden. Abi şuradaki olayı bir devirsek. Tamam, çok güzel. Tamamdır abi, tamam, bu bölüm bu gıcıkmış abi, bu bölüm. Gıcıkmış harbiden. Yani uyuzmuş yani. Yani o kısacası öyle söyleyeyim. Aha şimdi. Burası ne abi, istasyon gibi değişik bir yer. Ama güzel. Farklı bir yer abi. Farklı yerleri severim. Şimdi. Bunu yaptık. Ondan sonra bunu atalım. Böyle bir şey yapalım. Ora patlasın. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Dur. Dur. Sakin arkadaşlar. Sakin. Bir dakika ya, onu yapmak istememiştim ben.
Abi. Bir dakika abi, bize ben burada bu kuşları salsam ne yapsam ya? Ah aynen abi, dur dur, şu güzel bir hamleydi. Bu hamleyi yapmayı istiyordum zaten. Abi. Ya illa o bir şey olacak yani, illa orada bir şey olacak. Tamam abi, o zaman ben de bunu patlatırım ve bu da ölür arkadaşlar. Bu bölümde geçelim. Abi bölümde harbi bayağı zorlaştı arkadaşlar. Bölümde harbi bayağı zorlaştı yani. Şimdi burada şey var. Tombiş kuş var. Abi vallahi üçlü combo yaparak onları öldürdük. Sonra atalım. Şöyle atsak. Çok güzel. Tamam bitti. Tamam bu bölüm bitti arkadaşlar. Bu bölüm kolaymış. Güzel. Kolay bölümleri hep sevmişimdir ama ya çok da kolay olunca tabii kötü olur ama yani çok da aşırı bir insanı gıcık edecek bölümler o zaman da kötü olur abi. Şimdi abi bu bölüm nasıl bölüm? Aa, mısırların üstüne bu arada sapan ve kuşlar bakın. Bir dakika, bunu kırabiliyor muyuz? Kıramıyormuşuz, tamam. Zaten mantıken kıramamamız lazım abi. Şimdi bunu kırdık. Abi orada kırıldı, çok güzel. Abi bu bölüm zor bir bölüm benziyor ama. Tamam arkadaşlar, tamam zor bir bölüm değil. Çünkü kuş az verdiği için, 3 tane kuş verdiği için. Yani tam yani üçü de tombik güçlü şey ama olsun yani. Sayı fazla da önemlidir ve yani şu tombik geldi. Sığır bizim sığır bizimkinden de sığır arkadaş. Vallahi bizimkinden de sığır. Aa evet. Aa zaten çak varmış. Tam en kötü çakla öldürürüz ama gerek yok. Çaka gerek yok abi. Hani bir tane koydum mu ölüyor zaten. Güzel. O daha da büyük bir tombik. Aa tamam abi. Okey. Şöyle bir tane vurdum mu tamam abi. Oraya bir hasar verdik. Ondan sonra şöyle atsak. Şöyle şöyle. Çok bir şey istemiyorum sen. Ondan sonra şöyle atsak. Abi umarım olur.
Olmadı. Evet tamam abi. Sıkıntı yok abi. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Abi çok iyi kullanmam lazım şunu. Aynen, alan hasarı muhteşem alan hasarı abi. Bu arada her türlü aldım ben bu bölümü abi. Şuradan çakla gelirim. Ya abi her türlü aldım dediğim bölümde niye alamıyorum? Lütfen. Bu arada her türlü aldım dediğim bölümleri alamıyorum ya abi ya. En gıcık şey yani hani. Biraz da içi girse efsane olacak ama artık öldünüz yani artık. Ölün yani hani lütfen. Ya abi şunu ben öldüreyim, bu nereden çıktı? Tamam o sağdakiler öldüyse abi sıkıntı yok. Şöyle dondururuz. Nasıl olur? Şöyle yaparız. Her türlü abi az kalsın gene ölmüyordu var ya. Şimdi 3 tane tombik. Bir tane koysak. Şöyle koysak bir tanesi hayatta kalıyor işte. Değil mi? Bir tanesi abi de cips şey yiyor ya. Nyam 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 yiyor. Sığır oğlu sığır. Yemiş yemiş daha da ne yiyor yani hani harbiden. Sığır. Neyse. Şöyle patlattım mı abi? Bir dakika bir dakika. Ben buna güzel bir yol bulacağım abi, bir dakika. Şöyle aradan attık tamam mı? Şöyle bir uzun süreli beklettik yani. Tamam abi. Abi şu önüme geçmesin. Biraz, biraz gitmesini bekleyelim abi. Evet tamam, bu da öldü. Evet bu da öldü arkadaşlar, çok güzel. Level kaçtı bu bilmiyorum. Bu kaçıncı level? 4'te 23. 23. Level'da mı? Level'daymışız daha ya. Ama daha da zamanımız daha çok varmış ya. Vay bu ne? Vallahi arkadaşlar daha zamanımız var, güzel. Bu da güzel bir şey yani. 15 dakika uzun bir süre arkadaşlar, onu söyleyeyim yani. Şimdi abi bir dakika. Çok güzel. Evet onun içine girdi. Şey oldu, bir şeyler oldu. Abi. Evet, saçma bir şekilde almaya çalıştım. O yüzden daha mantıklı yapacağız. Dur.
Şöyle attık, tamam mı? Orada zaten domuz ölüyor. Aa, evet, böyle havasızlıktan bir anda yörüngeye girerse atmosfere o anda da hayatta kalıyor arkadaşlar. Yani onu da söylemeyi unutmayayım. Öyle bir olay var yani. Çok güzel bana yaklaştılar abi. Şöyle attım mı çok güzel valla. Efsane abi. Çok güzel. Şimdi aha. Asılı adam asılı aga. Oo, bir dakika, şurada gizli yumurta var. Bak mesela bunu da anca çakla alabiliriz. Çünkü yörünge zorluyor yani. Hani o kadar gidebiliyoruz. Şimdiki bonus level'ımız nasılmış bakalım. Görelim hep birlikte arkadaşlar. Tabii ben önceden tabii bunu hep oynadım ama yani unuttum yani. Hani hepsini unuttum. Tabii kaç şeydir oynamayalım. Zamandır. Tamam, bu bölüm kolaymış abi hemen. <laughs> Vallahi iki tane kuş atıyoruz. Vallahi bonus level'lar kolay arkadaşlar. Hatta yani bayağı kolay yani. Hani kısaca şöyle söyleyeyim. Şimdi şöyle attık. Aa, bir dakika, bu bölüm kolay gibi ya valla. Şöyle bir bölüm. Çünkü merkezi çok sakat yani. Hani küçük bir şeyde hemen buraya yıkılır yani net. Baksana abi, şunu da attığımız zaten merkez yıkıldı gitti yani. Evet, gördüğünüz gibi bu bölümü ve geçtik, güzel. Şimdi bayağı ilerlemişizdir değil mi? Kaçıncı bölümde? 25. 25 mi? Daha da 23 takıldım değil mi? Yok, 22 miydik? 23'tük, 23'tük. Daha iyi bir açış yapabilirim abi. Şöyle hemen bassam. Bu sefer biraz daha iyi mi oldu? Yok, gene bir şey değişmedi. Ha yok, değişti mi? Birazcık değişmiş olabilir ama o da birazcık yani değiştiyse. Tamam. Yok, gördünüz mü, kuş üstünde geziyor, ölmüyor yani. O kadar dayanıklı bir şey. Oradan abi merkezden vurması çok önemli ya valla. İki tane yapın arasına vurması harbiden yani oyunu kazandıracak bir şey abi. Mısır bir çarptı ya. Kafanı kıracağım mısır. Yürü git ya. Şöyle tam attığımız bir de bir önceki attığımız kuşun nasıl attığımızı gösteriyor arkadaşlar o çizgiler. Mesela şöyle attım ya. Bakın o altını arkasından bir nokta bırakıyor ve aynısını atarsınız. Bakın aynı nokta bırakırsınız. Bakın her şeyi aynı. Bakın gördüğünüz gibi. Onu da göstereyim. Zaten görmüşsünüz, fark etmişsiniz de gene de söyleyeyim yani. Söylememiş olmayayım. Çok güzel abi.
Çok güzel, muhteşem. Oradan ekstra puanlar da aldık. 6000 puan da oradan aldık. Güzel. <coughs> Şimdi abi. Nasıl bölüm ya? Yıkıldı, çok güzel, tamam. Allah'ım bu kadar boş bir kuş olamaz. Abi gitti öyle. O kadar mı yani? Sadece o kadar yani. Dur abi, dur dur. Abi taşı ne oldu orada ya? Şöyle yapsam bakın şurada trambolin varmış. Trambolinden o derken bayağı mısır attık da mısır ne olacak ya mısır. Abi bu nedir ya valla. Boss oynayamıyoruz var ya, bu bölümde boss oynayamayacağız herhalde. Kesin dedim ben falan ama yani hani boss oynayamayacağız abi, şaka maka. Kötü oldu bu. Bak bölümü geçiyoruz ama yok abi gene mi geçemedik yani. Ben burada artık bir özellik kullanayım abi. Mesela şunu kullanayım. Evet burada bu yumurta arkadaşlar, yumurtayı attığınızda böyle patlatıyor. Hemen de şey yapalım, atalım. Ama güzel atmam lazım abi. Ya bu kadar mıymış abi? Oo. Oho. Abi bir dakika. Bir de domuz, bir de kuş sürüsü atayım. Bunu da göstereyim arkadaşlar. Hadi göstermiş olayım. Bunu da attığınız arkadaşlar bakın böyle yavruluyor. Hatta şurada hatta bakın. Şey oldu. Ne oldu? Oha, o şey mi olacak? Şu kuş attığımda mı aktif hale gelecek? Aa, bu sadece şey için ben sanıyordum. Hangi kuş sapandaysa onun yavruları oluyor. Aa, o zaman bütün kuşlar için geçerli. Bölüm gene geçemedik. Abi bu nasıl kazık bölüm? Ya ben böyle bir lanet olası bölüm görmedim ya. Abi böyle geçemiyoruz. Bölüm gıcık. Yani hani her şey var bu bölümde aga. Abi domuz şişeci büyüsü burada iş gider gibi geliyor ya. Abi lütfen geçelim ya. Ha.
Dur ya. Nasıl atsak etki eder ki? Çok güzel ama yani bir sürü büyü kullandırdı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman doktoruna bakılsın. Bu videomuz arkadaşlar bayağı yemek dünyasını ilerledik. Ben kesin kesin demiştim. Yani hani kesin bu videoda boss'la savaşacağız demiştim ama belli ki bölümler bizi genel çok zorladı ve zaten bir yıldız rezalet bir şekilde geçmiş ama yani zaten skorumuzda değil. Ama bayağı ilerledik arkadaşlar. Diğer video ama kesin domuz boss'la savaşacağız yani. Domuz işte. Artık boss'la savaşacağız arkadaşlar. Öyle güzel bir olay var. Burada da mısır yiyor. Bak şunu öldürebiliyor muyuz? Yok, öldüremiyoruz. Burada ölümsüzler. Hadi gene iyisin. Neyse arkadaşlar, o zaman videoda bakıyorsan arkadaşlar, video beğendiyseniz tabii videoda like, abone olmayı unutmayın. Bir dakika görüşürüz. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.